Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar büyük bir coğrafyaya yayılmış bir Türk yaşantısı var. Türkler bu e, coğrafya içerisinde, bu yeni düzen içerisinde, bu oluşum içerisinde nasıl yer alacak?
Enerji bizim motorumuz olacak ekonomik oluşumda. Siyasi oluşumda da biliyorsunuz devlet idaresi demek. Montesquieu'da, Moskev'de, Machiavelli'de, e, Tocqueville'de hep ifade ettikleri bu. Siyaset, devlet idaresi. Ama biz e, siyaseti devlet idaresi olarak görmeyip de köşe kapmacacılık oyununa döndürürsek onun bunun oyuncağı oluruz oyun sahası içerisinde.
Okuyarak, eğitimli, zaten ben sürekli programlarımda takım tutarmış gibi eğitimsiz, kötü taraftar gibi olmayın diyor insanlarımıza. Spora gittiğiniz zaman sporun sağlık açısını düşünerek düşünmek zorundayız. Bunlarda katılıyorum size hocam.